Arkadaşlar, Prum kanalına hoş geldiniz. Ben Buğra Aras.
Ben açım var.
Ve bugün arkadaşlar maymuşlarla 30 bot vs ne yapıyoruz? Ekip yapıyoruz ha.
Ekip tayfa katliam. Evet reis hoşuna.
Tayfa katliam yapıyoruz. Hoş geldiniz lan.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk abiler.
Arkadaşlar şimdi siz biliyorsunuz mu bunların nasıl bir deli manyak olduğunu?
Onunu avradım. Bitti bitti.
Biliyoruz abi, videolarınızı izliyoruz zaten.
Ha, izleyin. Var ya, bilgisayarı çok kastırıyor bunlara. Deli gibi.
Nasıl abi, benim bilgisayarım kötü zaten.
Kasıyor mu senin bilgisayar şu an?
Benimki niye kasmıyor?
Hayır.
Oğlum!
Neredeler?
Niye?
Çıkan
2 ver, 2 verme,
Onun
giremiyor bir daha. Oraya
Abi geliyorlar.
2 verme.
çıkan bir daha içeri giremez beyler.
Abi geliyor geliyor.
çok sıkıyorlar.
Hamza 2 verme Hamza.
Çok sıkıyorlar. Beyler bu arada 40 bot ekip istiyorsanız kaç like istiyoruz?
Ah. Ah.
En az 10.000.
Ah.
10.000'den aşağı
Ah.
En az 10.000.
çıkmıyoruz. <laughs> Çekmiyoruz. Kanalı da bırakırız.
Şimdi
Oğlum bu ne, hepiniz düştünüz tak tak muhabbet kuşu gibi.
Meto komutan.
Ha. Aa, yarbay.
İlk komutu sen veriyorsun abi. Komutu sen ver. Ne yapıyoruz bu el?
Tamam.
Bomba kurmaya mı oynuyoruz?
Şimdi herkes AK alıyor.
Hedef mi?
AK'yi al. Bu gerizekalı kim?
Abi para yok, para.
Bu gerizekalı kim? Ne yapıyorsunuz siz?
Para yok, para yok.
Kanka.
Abi böyle böyle askerlik zor.
Komutan seni dinlemiyorlar.
Sizin <laughs> işiniz zor. Siz asker giderseniz.
Abi biz seri katil.
Oğlum adamlar harbi bitirdi ki Mertcan.
Ha, komutan bunlara diyecek ki gelin, bunlar Negev'le millete sıkacak.
Siz abi.
Vay amına koyayım.
Bize
Baksana bitirdi.
Lan dur.
böyle abi.
Beyler longa gelin.
Longa mı?
Ananız kim?
Oğlum Long'da adam kalmadı ki.
Lan longa gelin. Seri gelin. Destek ekibi. Bunlar kim oğlum?
Gördünüz mü abi?
Geliyorum.
Bunlar kim?
Geldik geldik geldik.
Özentim geldi.
Gelin Allah aşkına. Ne oldu lan?
Tamam.
Aa! <laughs> Tamam bu da düştü.
Son 3 kaldı.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum Call of Duty gibi değil mi şu an oyun amına koyayım?
Bomba kurmadan alıyoruz abi. Bu oyunda bomba kurma yok.
Tamam çok güzeliz biz.
Nerede diğer uçlar?
Çok güzeliz.
Seri katilim abi ben.
Bot Joe ile Kevin kalmış.
Kevin mı?
Aa, short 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 short.
İkisi de öyle.
Kevin'in ismini çok duymuştum da.
Yeah.
Hadi bakayım oğlum.
<laughs> Neyse.
Hadi bak.
Güzel.
Tebrikler.
Şimdi beyler Negev almıyoruz. Bu el Negev yok. Kesinlikle Negev yok.
Tamam.
Abi Negev'le oynar.
Negev bence yasaklayalım.
Herkes AWP alıyor.
Ben AUG aldım.
Abi para yok.
Tamam, paramız yok zaten. Ne alalım?
Aldım ben.
Ben aldım AWP.
Abi aldım.
Tamam, SSC aldım ben de. Meto AUG yok abi
Long
Tamam ben de.
ya.
geliyorlar. Long geliyorlar.
Alayım alayım.
Niye yok oğlum AUG?
Alayı long. Alayı long.
Meto long gel.
Alayı long.
Alayım.
Long'a yardım.
Yardım.
Ha, adamlar haksızlık olacak diye mi AUG oynatmıyorsunuz bana?
Ateş atın ateş.
Vay amına koyayım lan.
Giriyorlar. İçeri girdiler mi, girmediler?
Kimse yok ki oğlum burada.
Meto bir git gel bakayım.
Var var var.
Git bak gel.
Gidip geleyim ben de.
Ay, git bak gel abi.
Al.
Oğlum tertemiz lan, cillop gibi burası. Bal dök yala.
Short mu? Hepsi short dönmüş beyler.
Bunlar kim lan? Kilimi çalıyorlar.
Arkadan gelebilirler. Arkaya bakın.
<gasps> Hepsi short'a çıkmayın. Ben gidiyorum abi.
Aa!
Ananı sikeyim.
Bunlar kim? Gerizekalı. City'den çıktı hepsi.
Oha.
Short'taymış hepsi.
<laughs>
Meto.
Abi yardım et.
Aa!
Mertcan.
Ne lan ne lan ne Mertcan?
Senden <laughs> daha iyi aug kullanan biri vardı karşıda. Bot Rick.
Botu Erik mi? Götü delik lan onun.
Rick. Yok lan Rick.
Rick.
Abi yardım yardım, bomba atıyor.
Ha.
Onunla bana bir vs ayarlasana.
Üf, Deagle S attı.
<laughs>
<laughs>
Ya orospu çocuğu gel.
Kanka o Rick'le bana bir vs ayarla.
Abi sen Queen'i gördün mü?
Ayarlayacağım bir gün de.
One tap at.
Şimdi ne yapacağız biliyorsunuz mu? Tünel şov yapacağız. Herkes tünele, tünele, tünel, tünel.
AP
P90 alayım mı?
Gel.
P90.
aldım, AP aldım.
Ha tünel gel. Hayır gel tünel. Abi
Ama AP aldım.
Geldim.
tamam, yapacak bir şey yok. Şimdi bakacağız.
P90.
Abi
Nasıl yapacak bir şey yok?
B.
bomba atıyorum, bakma.
Atma atma atma. Gel.
Anladın mı espriyi?
Gel.
<laughs>
Flashladım.
Ananı avradını kaçın.
Aa bomboş bomboş. Anladım.
Kaç kaç.
Beyler!
<laughs> Kaç. Bomboş, tara tara tara.
Beyler vurun!
Tarayın.
Kaç kaç kaç.
Vuru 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 vuru.
Beyler buradan dönemeyiz artık.
Vur lan. Buradan dönüş yok.
Yolun sonu görünmüyor beyler.
Ben dönüyorum, hadi Allah'a emanet.
Hayır dönme dönme. Buradan kapışacağız.
Dönmeyin oğlum ya.
Tamam tamam geldim.
Burayı tutun.
Orospu
Burayı tutun. Burası düşerse her yer düşer.
Her yer düşer abi, tut orayı. Ama altı tut.
Abi alayı be.
Aa!
Alt mı geliyor ama?
Oy! Anın o!
<laughs>
Bunlar oğlum ne yapıyor?
Oha.
Pusuyor bunlar lan. Üçün birini verdi <laughs> adamlar bize lan.
O zaman Negev mid yapak mı hep birlikte?
Hayır
Niye öyle
Hep beraber.
abi.
bir şey yapalım ki?
Bence Deagle yapalım.
Ne deagle oğlum?
AP alalım diyorum abi. Hep birlikte mid keselim.
Tamam SSG aldım ben. Gelin hep birlikte mid keselim abi.
Ha, ben de AP.
Çok doğru. Çok doğru. Sen daha önce komutanlık yaptın mı?
Geçelim oraya. Yaptım abi. Abi ama <laughs> hepsi
Belli zaten.
Hepsi long değil mi?
long. Hepsi long.
Alayı long, alayı long.
Bombalarınız var mı?
Tamam.
Bombalarınız.
Aldık, aldık.
Var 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 var.
Bekle, atma şimdi.
Ben de yaptım
Gelmemişlerdir.
Şimdi değil oğlum ya.
komutanlık burada. Oradan biliyorum biliyor musun?
Geliyorlar mı? Biri gitsin baksın.
Bakacağım.
Ben gidip bakayım yine.
Bakıyorum ben, bak.
İntihar timi gibiyim ama.
Birinin şu üstü pusluyor.
Tertemiz cillop gibi.
Üstte.
<laughs> Tertemiz.
Tamam. Yine long mu oynuyorlar?
O zaman short short
Aha.
Kar var.
short.
Tamam biri düştü beyler gelin. Oy tamam.
Nice.
Bir daha düştü.
Beyler çıldırdım ben.
Bir daha düştü.
Kurdun dişine kan değdi amına.
Onu da vurun. O salağı da vurun. <gasps> Çok kalabalık.
Bence çok yaşayacak gibi değiliz. <laughs> Bence çok yaşayacak.
Hiç.
Çok kötü abi.
Kar kar kar. Oh fuck bak.
Oğlum çok kalabalık bu oçlar. Vurun ondan.
Abi SSG'de bok yapmıyor ki.
Çok yaşamayacağız.
Oğlum HS attı adam bana, HS.
Abi arkadan gelirse yarraydık.
Beyler 10 kişi gitti.
Daha kaldı 30 kişi.
Hadi.
Smoke'luyorum.
Smoke niye attın lan?
Oğlum benim killerimi kim çalıyor ya?
Ya mal mısın ya?
Adam içeriden geliyorlar.
Bu kim?
Attı smoke bak. Geldi
Bu
Bak smoke.
geldi geldi.
kim?
Aa!
Ya.
Sumo hangi gerizekalı attı?
Atilla.
Hangi geriz...
Atilla abi kim olacak başka?
Abi hayır, o rakip bak, benimki adamların base'inde de o.
Ya.
Beyler bu arada maskeli beşlere döndük amına koyayım. Bindik bir alamete
Açsana.
4 kişiyiz kanka.
gidiyoruz kıyamete. Ha?
4 kişiyiz.
Aynısı abi.
Tek sorun bu değil mi yani senin için?
<laughs> Yani benim için şu anki sorun bu. Long bastım ben, gelin.
Tamam molotov aldım.
Alayı be, alayı be.
Mid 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 B geçiyor. B B B B B.
Tamam. O zaman long'tan arkalıyorum.
Nereden bileceğiz oğlum?
Flashlıyorum.
Long.
Bence bomba kurma olsun bu arada ya.
Niye? Korktun mu lan 2-3 tane siktir bottan?
Ben korktum.
Ne
Destek ekibi.
Yakışmaz oğlum.
3 tane abi.
Destek ekibi.
Geldi abi olay yeri.
O flash'ı atanı var ya.
Mide attım bomba.
Molotov.
Al sana bombe. <laughs> Nasıldı Meto?
Beyler adam oradan bana nasıl mermi atabiliyor? Ben bak kaç senedir şu CS'yi oynuyorum, oradan bir tane mermi atamamışım.
Neredeler?
City'deydi en son benim.
Bilinmiyor.
Bunlar neredeler lan? Bomba kur.
Bilmiyoruz abi,
Kanka.
30 kişi nerede amına koyayım harbi?
I don't know.
<laughs> Hain pusuya düşmüş.
Hayır, 30 kişiler ya, hep birlikte geziniyor.
Short'ta var biri. Biri short'ta.
Bir kişi var.
Hepsi short'ta. Hepsi.
<laughs>
Şorta bomba.
İç sürüsü gibiler amına koyayım. İç sürüsü gibiler.
<gasps> Allah!
Oo, herkes yanıyor, herkes.
Abi maymuşlar alacak.
Maymuşlar babayı alır.
Aha.
Bok alır.
Adamların hepsi comeback geri dönüyor. Baksana Meto, Dark'a bak.
Görüyorum, görmez miyim ya? Baksana amına koyayım. Karşı takıma bak.
Onun
Sat komandosu gibi amına koyayım. Biz Allah Allah.
haritaya baksanıza.
Ati, Ati kimse yok orada. Aa geldi. Geliyor, hepsi short döndü hepsi. Vallahi short geliyor.
Atilla hepsi geliyor.
Bittin, senin işin bitti ki. Aa City geldi lan, arkandan adam geldi bir tane.
Sen oradan
Atilla'yı harcarlar.
Orospu çocuğu.
Atilla'yı harcarlar beyler.
Oha bak bak bak.
Rezal'ını harcayacaklar onu.
onun avradını. Onun avradını.
Bak headshot yiyecek şimdi.
Yemedi.
Orospu çocuklarına baksana.
Duvar arkası
80.
Negev, Negev.
vurmuş. Duvar arkası.
Negev alalım, Negev.
Negev mid tarayalım.
Niye?
Kutuya baksana abi.
Abi ben korktum bunlardan.
Bak mid geçerlerse Negev mid alın be abi. Al. Negev mid keseceğiz.
Alalım abi.
Ben de Buğra abiye güveniyorum.
Gel.
Mertcan abi kötü bir komutan.
Sara. Tara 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 tara.
Sara? Sara hastası mı? Ne alaka amına koyayım?
Tara lan tara.
Ha Tara.
Bak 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 bak. Oh oh.
Bitti. Bitti hacı.
Devam devam geliyorlar. Hepsi midde kesiyor hala.
Nasıl bir
Lan 18 kişi kalmış, yeter lan. Zulüm etmeyelim adamlara amına koyayım.
Tarayın tarayın tarayın.
Oha.
Ananı! Bu kim lan?
Tara tara tara. Neredeler? Tamam.
Abi arkadan gelmiş.
Arka mı geldi lan? Hii, arkada da adam varmış.
Beyler bunlar niye iç sürüsü gibi ya?
8 kişi kaldı, hadi abi alırsın.
Arkadakiler öldü. Neredeler?
Abi söylemiyor, söyleme söyle.
Mitte.
Bıçak atacağım birine. Bu kim lan?
Tamam, bir kişi daha gitti.
Buğra abi yer iş geçmiyorsun abi.
Ananı satayım. Niye söylemiyorsunuz salaklar?
Hayır abi, info veremeyiz.
E daha demin bir
Söyleme.
Ne?
sana verdik ya. Lan aynı takımdayız aptal.
Yok abi, ben veremem.
Info veremezmiş.
Senin aklını sikeyim ben ya.
Geri zekalıya bak.
Short, short. Short geliyor abi bir tane. Değil. Kararımı değiştirdim bize gitti.
İpneye bak ya. Söylemiyoruz. Ben de Meto'ya söylemeyeceğim abi.
Öldü mü Buğra?
Short, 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 short.
Aman ne olur söyle.
Tamam.
Bir tane daha var, bir tane daha geliyor.
Mertcan abi.
Short, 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 short.
Hepsi bir.
Sessiz, sessiz olun.
Long geldi iki tane.
Bıçak atacağım ben.
Abi abi. Long long.
Onu ha?
Ohohoho! Sprey yaptı adam.
Orospu çocuğu. Döndü, dönüşü gördünüz mü? Hile olabilir.
He. Bence
Yok abi.
Aa
gerçekten kaliteli bir vuruş
Back off.
bence gerçek.
yani.
Ananı siker.
Bence
Erkek adamlar ne yapak?
Baksana ellerim titriyor.
Bu el ne yapak?
<laughs> Erkek adam.
AP AP abi.
AP yok ya.
ben pompalı aldım abi.
Aha hepsi B.
Alayı be.
O zaman taktik değişti. Takip edin, takip edin. Seri buraya, buraya, buraya.
Aa ben...
Aynen buradan.
Bak buradan tarayacaklar.
Oy!
Yatın buraya. Yat, geliyorlar.
Abi hepsi bitti.
Oğlum Scott'la ne yapacağım ben burada?
Nasıl hepsi mitte lan?
Öldüm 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 öldüm.
Nasıl hepsi mitte? Mit mi rushladılar?
Aa. Evet abi.
Hamza'yı harcadılar amına koyayım ya.
Darktalar darktalar.
Oğlum bunlar kim?
Oo!
Beyler çık çık çık. Dönün beyler.
Abi B basıyor.
Lan bunlar. Aa!
Geldiler, geldiler.
Abi arkada geliyor. Berçan abi arkanda, Berçan abi arkanda.
Arkadan geliyorlar.
Hah, bu eli alacağım amına koyayım.
Al abi.
Yok, imkan.
Hadi lan, hadi lan. Delirttiler.
Ananı
<laughs> Yine sprey.
Al.
Yok abi. Kaçmaya vakit
Hepsiz
Abi bence
olmuyor.
yapamayız abi.
smoke taktiği yapalım mı?
Birader, bir long gelseler
Benim bir taktiğim var.
Smoke taktiği abi.
yanıcı manıcı atacağız da gelmiyorlar.
Benim bir taktiğim var abi.
Smoke taktiği smoke.
Buğra B tünelde kıstıralım yanıcıyla babuş.
Evet işte dur bir bakalım, hemen bir taramayın bir de. Bakalım nereye geçecekler.
Kimse taramadı ki abimiz.
Dur bir. Tamam bekle, geçiyorlar.
Aha.
3 tane falan geçti. Oo.
Short yedirin.
Nasıl 3 tane abi? Orada 5 kişi var.
Abi orada 850 kişi var.
Beyler bir mermi bile atılmayacak onlar gele.
Tamam at, gel gel gel. Buraya gel.
Onları dar alanda kıstırıp bomba atıp ne
Dur bir. Burada burada, buraya bomba atın. İçeriye bomba longa.
Aa! Ananı!
Ananı sikeyim.
Gelin lan!
İçeriye bomba.
Yanıyor
Gel!
Yanın amına.
yanıyor.
Oğlum Rambo gibiyim lan.
Yakın yakın yakın.
Rambo gibiyim lan.
Abi bit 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 geldi.
Geldi mi? Canım yok, canım yok. Ben saklanıyorum. Smoke attım. Öleceğim.
Smoke. Şive komedisi mi yapıyor?
Öleceğim, öleceğim.
Lan birlik.
Oh.
Gelin lan, kralınızı da çağırın ama.
Abi
<laughs>
Abi T'den bas.
5'te. <laughs> 5'te 5'te.
T'den.
Oğlum geldiler.
<laughs>
Yok abi.
Mertcan abi solunda solunda. Burak abi pardon.
Buraya bak gerizekalı. Pompalıyla sıktılar kafasına.
Adamlar yüzüme bakıyor ya abi ya.
Dalga geçiyorlar abi botlar bizi.
Böyle bir şey yok ya. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle 40 bot ekip vesaire istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.